Biz nereye koysak şuraya koyayım. Allah inşallah düşmez. Düşecek gibi. Günaydın arkadaşlar. Bugün 1 Aralık. Saat kaçtı bir dakika. Saat şu anda 7:57. Evet, büyük ihtimal bugün taburcu edecekler. Hastanedeyim bu arada. Instagram'ı duyurdum ama burada uzun zamandır video çekmedim için kesinlikle. Annem ameliyat geçirdi. O yüzden hastanedeyiz birkaç gündür. Perşembeden beri, bugün pazartesi, perşembe yatmıştım. O yüzden hastanedeyim. Şu anda diş fırçalayacağım. Bugün büyük ihtimal taburcu olacağımız için de eşyalarımı toparlayacağım yavaştan. Oluruz diye düşünüyorum. Videoyu niye açtım? Çünkü bugün Aralık serisine başlayacağım. 1 Aralık. 30 gün boyunca inşallah düzgünce, <laughs> düzenli şekilde video yüklemeye çalışacağım. Geçen sene yapabilmiştim. Umarım bu sene de yapabilirim. Çünkü hem 1 Aralık hem pazartesi hem yeni hayatım ilk. <laughs> Neyse. Dişlerimi fırçalayacağım, sonra eşyalarımı toparlayacağım. Sonra tekrardan görüşürüz.
Ağzım yanıyor. Ben şunu yıkayayım. Macun çok acı. Yüzümü yıkamadım ya. Elimde. Şunu şöyle koyalım. Şunun dışını yıkayayım. Saçım o kadar yağlandı ki. Yanımda şampuanımı da getirmedim. Saçımı da yıkamadım. Burnum aşırı tıkalı. Ya dursana be. Burnum aşırı tıkalı. Klimalar açılıyor çünkü sürekli. Alerjim tuttu. Yıkama jeli de getirmemişim. O yüzden suyla yıkadım sadece. Gidelim. Çok ses yapıyor. Dolaptan başlayacağım da. Şimdi buraya getireceğim. Video çekeceğim. Çünkü bu benim işim. Aa, çok parlıyor. Bakayım. Yok, gayet iyi. Şimdi. Dolabı bile temizliyorum arkadaşlar. <laughs> Temiz olduk. Temiz bırakalım. Temiz zaten de olsun. Islak mendille siliyorum. Ben parmak izlerimle bir şeyler mi yapacak? <laughs> Anne hepsini yersin değil mi?
Hı hı, az az var.
Şimdi.
Sabah kahvaltı almıştık. 5.30'da kahvaltı getiriyorlar. Biz de direkt tabakları boşaltıp geri veriyoruz. Yani sabah 5.30'dan niye kahvaltı edeyim? <laughs> Neden yani? Eminiz bunun tuzlu bir kek olduğunu. Biraz çevrildi. 5 tane zeytin vereyim mi? Yer misin?
Çikolata mı var?
Hı, bir de çikolata var.
Ay en sevdiğim, en sevdiğim.
Kakaolu fındık kreması Segella markası.
Bu telefon niye açılmıyor ya?
Şurada salam var. Ya tripodum yok ya, her yere tak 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 vuruyor. Babayla zor yarışırlar. Ama her taraftan bir şey çıkıyor. <laughs> Sabah güneş de vuruyor. Saat 8.30. Anne ekmek de vereyim mi sana?
Azıcık versen mi ki? Ekmek vermiyorum.
İstiyorum.
Şey değil, yenmezler.
Ha, güneş şuradan geliyormuş. Ne istiyorsun?
Azıcık da ekmek var.
Tamamdır canım.
Bıçakla şey de var.
Bıçakla yesim tuttu canım.
Sen şunu içeydin ya bitireydin onu.
Aa evet, onu içecektim. Neyse, diğer sonraki partta içerim. Normalde şeker içecekleri bırakmıştım ama <laughs> burada mecbur içiyorum çünkü mecburum yani, anladınız mı? Canım sıkılıyor zaten. Bunlardan şey yapıyorum. Karalı marka. Nerede ucuz şeyler varsa burada. Neyse. Kahvaltımız. Ay şurada tereyağı var. Allah. Kahvaltım bu şekilde. Kendimi KYK'da gibi hissettim. <laughs> Of, tabletimi de koymuşlar, izlerdim de. Neyse. Aa, öyle bir geçen zamanki sabahlarım çıkıyormuş. Yine dedim güneş gitti anne. Anne kek nasıl?
Bakmadım.
Ne yedin sen şimdi?
Çikolata yedim ya, sütçeyi de yemiştim.
Bu tatlı bir kek gibi.
Bence tuzlu.
Tuzlu kek mi olur ya? Hı. Babayla zor yarışırlar. İçim yandı. Güzel mi?
Güzel.
Kötü mü?
Güzel.
Evet, güzelmiş. Bu Ahmet miydi, Hakan mıydı?
Bakalım.
İlk Hakan evlenmiş değil mi? Sanki ben Ahmet'ten diye hatırlıyorum. Bundan mıydı? <laughs> Biraz, ay düzeltememişim. Yükseltirim.
Sabah bomboştu. Nasıl oldu şuna bakın. İnsandan çok araba var resmen. Güneş açmıştı ama gitti. Kapandı hava. Biraz yüzümü toparlayacağım. Belki çıkarsak diye.
Bilmiyorum.
Kim? Hangi kayınvalide bu?
O kadını taburcu etmişler bu saatte.
Heba olan günlere yanay. Babayla zor yarışıyorlar. Ne?
Yani.
Böyle.
Metrodan şu otobüs getiriyor herkese herhalde Sıla.
İşte onlar ringmiş anne.
Hı? Çünkü
Ringmiş. Ben hiç bilmedim onları.
hastane işi bunlar dolanıyor.
Aynen. Halam o gün onlara binmiş işte.
Onu mu tartışıyor?
Restoran dedi. <laughs> Bir tartışacak soru bulamamışlar. Zeytinyağlı yiyemem ama basmada fistan. Rimel'imin 10. dakikasındayım. <laughs> Şimdilik. Aa, alıp getirmedim mi? Aa, ben getirmişim. Fırçamız yok. Bunu da atalım. Gitmedi.
Bu saate kadar gelmedi mi?
Oh be, yüzüme renk geldi. <laughs> Gelmedi mi?
Hı hı.
Haksızlığı da koydum bavula. Yolları da aldım yanıma. Teşekkür ettim herkes adına. Biliyorum.
Tamamdır. Artık eve gidiyoruz. Bizi taburcu ettiler. Eşyalarımızı falan bırakıp geldim. Çok az bir eşyamız var. Sonra gideceğiz. Bir şeyimiz kalmadı değil mi? Aynen. Görüşürüz. Tamam, ben de şuna bindim zaten. Ben geldiğim zaman boştu. Babayla zor yarışıyorlar.
Ben kemer de takamam şimdi.
Takma anne zaten. Bir şey olmaz.
Ha, biz buradan çıkacağız değil mi?
Hı hı.
Bu taraftan çıkış yok mu? Niye bu seviye?
Yok anne, orası çıkmaz sokak. Çıkmaz bir sokakta. Gözlerim doluyor.
Bana 2 ay dedi gibi geldi doktor varis çorabını.
Sen bilmesen de.
Girmesi lazım. Hastaneye daha yeni geliyor.
Ne yapıyorlar biliyor musun? Buraya kadar geliyorlar, buraya tıkatıyorlar. Burası tıkanınca da buradan gitmeye çalışıyorlar.
Ha, tamam.
Çıkmaz bir sokakta.
Konuşuyor.
Çok iyi bir doktor ama.
Biz konuşa konuşa ameliyat olduk değil mi diye.
Hmm.
Nerede ne yapıyorlar ben anlamadım ki. Kaza mı oldu orada?
Konuşuyorlar.
Orada kadın. Şükür çıktık.
Ardından yine sağa dönün. Biz gezmiş bulvarıymış hani burası.
Ya özlemedim. Ben seni çok özledim. Ha? Ha? Oh. Beni özlemedin mi lan? Beni özlemedin mi? Ne oldu?
Şurup gel çek.
Hapşurma.
Yapma.
Bunu böyle.
Tam az ye. Kabız yapar.
Dedi.
2 sene mi? Yok ya.
Evet. Çok iyi doktoru. Selam arkadaşlar. Ay şu kutular çok kötü duruyor ama neyse. Hastaneden geldikten sonra açamadım. Saat de şu anda 3 oldu. Geldikten sonra kahvaltı falan ettik. Salonu falan süpürdüm. Mutfağı topladım. Sonra akşam için yemek düşündüm. Tavuk yapacağım. Ona sos falan hazırladım. Onları bir iki saat bekleteceğim. Onu hazırladım. Sonra duş attım kendimi. O kadar pis hissediyordum ki. Hem saçlarım yağlı hem kaç gündür hastanede böyle her tarafa dokunmaktan, şey yapmaktan kendimi çok rahatsız hissediyordum. O yüzden hemen duşumu aldım. O kadar iyi geldi ki yorgunluğum gitti resmen ama hala yorgunum yani gözlerimden anlayabilirsiniz. Kızarık, uykusuzluktan kızarık şu anda. Çünkü uyku düzenim o kadar kötü oldu ki yani erken kalkmaktan, sürekli uyanmaktan uyku düzenim <laughs> kalmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Uyumayacağım çünkü hazır erken kalkmaya alışmışken devam ettireyim dedim. O yüzden şimdi saçlarımı kremleyeceğim, kurutacağım. Ve yüzüme maske yapacağım çünkü cildim böyle tıkanık hissediyorum. Size de oluyor mu? Cildime bir şey yapmadığım zaman cildim böyle aşırı tıkanık hissediyorum. Yani gözeneklerim tıkalı hissediyorum. Bir de oraya temizleme jelimi falan götürmemiştim. O yüzden ondan da kaynaklı pis hissediyorum cildimi. O yüzden hemen saçımı kurutalım. Sonra cildime maske yapalım. Kuruturken aşırı yoruldum. <laughs> Maske yapmaya aşırı üşendim ama yapacağım ya. Oy. Tacımı takacaktım da şimdi önlerime şekil verdiğim için oranın volümü gidecek.
Maskem kuruyana kadar ben kupalar almıştım. Bir de şunları hastaneye götürdüğüm için onları yıkayacağım. Sonra 10 dakika bekleyeceğim. Böyle kupa aldım. Kupa değil de bunlar Türk kahvesi fincanı, espresso bardağı diye geçiyor. Böyle iki tane ikili bunları aldım. Bir de şöyle bir kupa. I'm just a girl yazıyor. Bunu kullandım orada yıkayıp da. Şimdi bunları burada yıkayıp yerleştireceğim. Bir de şu termoslarımı yıkayacağım. Derken size açayım dedim. Nereye koysam size şöyle koysam görünür mü? Bakayım. Şimdi maskemi falan çıkardım. Kahve içecektim de ilk önce çorba yapayım dedim. Sonra içerim diye düşündüm. O aradan çıksın diye şimdi domates çorbası yapacağım. Böyle annem yaptığı konservelerden yapacağım. Saçımı bir toplayayım da. Yani şunları kaldırayım ben. Bunlar da kurumuştur. Ay, şimdi çorbayı yaptım bu şekilde. Hazır. Allah çok buhar oluyor. Bu şekilde bitti çorba. Bunların yanına tavukla patates yapacağım. Fırında yapacağım onları. Onu bir saat sonra falan yaparım. Şimdi kahve içeceğim. Çünkü çok yoruldum. <laughs> Böyle hazırladım, attım fırına. Birazcık fazla yapmışım. Neyse artık yapacak bir şey yok, yiyeceğiz. Çok şükür kahvemi içebileceğim. Çok yoruldum. <laughs> Efendim çok zor. Neyse. Bir kahve hak ettim bence. Bir kaşık da normal Türk kahvesi koydum. Bir kaşık da böyle hazır dedim de dışarıdan çektirme kahve kullandım. Daha hafifletiyor böyle. Şimdi kahvemi yaptım. Onu içeceğim. Biraz da birkaç gün içmedim, özlemişim. <laughs> Kahvemi içerken birazcık edit yapacağım. Çünkü hem Instagram'a hem de YouTube'a çektiğim için biraz zorlanacağım. O yüzden birini buradan yapacağım, birini telefondan yapacağım. Şimdi şöyle domates, çiğ domates falan varmıştı. Ben de birazcık salatalıkla ekledim. Yeşillik doğramaya aşırı üşendim. Var aslında da. Böyle yeterli ya, yapacak bir şey yok. Şimdi akşam yemeğimi yiyeceğim. Az önce bizimkilerle birazcık yedim. Doymadım. <laughs> Biraz daha yiyeceğim şimdi. Bir şeyler açacağım, onu izleyerek yiyeceğim. İzlemeyerek yemediğimde yemekten keyif almıyorum. <laughs> O yüzden şimdi bir şeyler izleyeceğim. Yemeğimi yiyeceğim.
Yatışına bakın ya. Ya bu ne ya, bu ne, bu ne? Bu ne, bu ne, bu göbek ne, bu göbek ne, bu göbek? Bu ayaklar ne, bu ayaklar, bu ayaklar ne? Bunlar ne bunlar? Bunlar ne bunlar?
Aşkım sen beni özlemedin mi? Ama ben seni çok özledim. Ben seni çok özledim anneciğim. Saat 10 olmuş. Ben yemekten sonra bayağı mayıştım. Bir şeyler izledim. Uyumamak için direndim. Edit yapmam lazım çünkü. Şimdi <sighs> sıcak su kaynattım. Neyse çay yapacağım. Çayımı yaptım. Birazcık odama geçip edit yapacağım. Sonra uyurum büyük ihtimal. Çünkü yani 6.30-7'den beri ayaktayım. <laughs> Artık kaldırmıyor bugün. <laughs> Edit yapacağım. Sonra uyuyacağım büyük ihtimalle. Bir de telefondaki çoğu şeyi buraya AirDrop atamıyorum. Niye oluyor bilmiyorum. Neden kaynaklı. Gol attılar herhalde. Sese bakın. Korktum ya. Bir şey oldu zannettim. Neyse. Şimdi bir şey söyledim ya. Telefondan çoğu şeyi AirDrop buraya atamıyorum. Niye bilmiyorum. Neden kaynaklı. Onu çözmeye çalışıyordum. Çünkü telefonla yapmak çok zorlaşıyor benim için. Çözemezsem de size sorarım. Siz bana yardım edersiniz. Şimdi ben biraz edit yapayım. Çayımı içeyim. Sonra kapanış yaparken görüşürüz.
Şu anda 12'ye geliyor. Ben videonun editinin yarısını bitirdim. Yarısı kaldı. Onu da artık sabah yaparım diye düşündüm. Artık gözüm o kadar ağrıyor ki. Hem başım ağrıyor hem vücudum aşırı ağrıyor böyle. Bu ağrı tarif edilmez bir ağrı. Gerçekten çok kötü. Birinci günün videosu bu kadardı. İkinci günde görüşmek üzere. Hoşçakalın.